Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Şevket Görkem. 23 Ocak. Maşallah. Bayağı bir kar yağdı. Gece başladı, halen devam ediyor hafif hafif.
Baba baksana.
Lan ne örüyorsunuz lan?
Bak bak. Allah.
Kaybalım bir bakalım. Hoppa.
Abi kayın.
<laughs> Yuhuu. Gidiyor. Lan <laughs> nereye gidiyorsun?
Yoldan çıktım.
Maşallah kar var. Vallahi. Traktörümüz rüzgarın içinde.
Bak traktörü temizledim.
Üstünü mü temizledin? Üstünü mü temizledin?
He.
Oğlum altı kapanmış lan. Şuna bak.
He.
Allah altı kapanmış.
Çatısındaki şey düşmüş.
Ha, çatısında düşüyordu. Bizim çatıya bak hele. Doğru şey gibi olmuş. Piramit gibi olmuş ha.
Temizleyek mi?
Yok oğlum, nasıl çıkacaksın oraya? Orada yarım metreden fazla kar var.
Gidiyor.
Öbür taraflardan şey etmiş, gelmiş bu tarafa. Yolumuzu açtık da geri kapanmış. Maşallah maşallah. Güzel kar yağdı. Çatıya bak. Oo. Çatının üstünde bayağı kar var. 20 santimden fazla bu kar ya. Şuna baksana. Lan, lan o nasıl kaymalı? Köpeklerin yuvasına baktık. İkisini hazırladık. Şurada aşağıda bir köpek daha var. Bir de onun yuvasına bakalım. Şeyde laylon çok ya şu. Torbanın içinde laylon çok. Ha, onun içi hep laylon dolu ama ince biraz. İki sefer, üç sefer bu yolu açtım. Daha demin de şuraya açıyordum. Yarı yoldan sonra dondum. Ahırımızın şeyin, avlumuzun içi. Şöyle bakarsak aynı şey gibi. Deniz dalgası gibi bayağı. Burada dulda ya. Çarşıya başının neyin karnı buraya olduğu gibi çekmiş. Şuradan da belli oluyor. Burada bayağı sütçünün, hey, sütçü de gelmemiş. Diyeceğim ben de tem. Sütçü nerede diyeceğim. Şöyle bakarsak.
Fazla da şey yapamıyorum. Oo, savuruyor rüzgar. Yolumu açayım. El arabayla buradan gitmem lazım. Bu karda da şuna bak maşallah. Şuna bak. Oo. Şurada bir gideyim. Toprak yok. Maşallah şöyle. Bayağı bir yarım metre kar var burada. Tam buraya biriktirmiş biraz. Sağdan soldan. Köpeğin yuvasının arkası açık. Ona bir şey yapalım biz. Sopamızı buraya bırakalım mı? Ayağım görünmüyor. Oo. Ne olmuş böyle? Hadi hadi. Hadi açıldı. Buradan şu örtüyü alayım ben. Oo. Soğuk. Şundan yuvanın ardını kapatırık. İçine de şey alırık. Biraz koyunların altından kon alırık. Kapı iyi kapandı bari. Ama görünmüyor. Şimdi bunu buraya örtmemiz lazım. Bakayım. Buradan rüzgar gelir şimdi. Yukarıdan esen rüzgar da soğukmuş. Ha, biriketlerin araları açık. Da niye örtemedik? Şöyle mi yapsak? Nasıl bunun şeysi ya? Bilemedik de şöyle yaparız. Yetmeye yeter de. Kafama bir şey takıldı ha. Şöyle. Şuraya. Şöyle. Ha. Oo, ne soğuk var böyle.
Şunu açacağız. Ya. Ha. Şuraya bak, o kamerayı sanıyorum eller buz gibi. Sana sonra biraz da kon getiririk. Şuraya bak. Diz kapağımı geçmiş burada kar. Neyle böyle? Oh. Oh. Şimdi arkayı güçlendirdik. Yanlarda aşağıdan bir şey olmaz. Yukarıya bakalım. Aman iyi. Bir şey göremiyorum. Ha, burada da line'ım varmış. İyi. Bunu da şöyle yapalım. Bunu da şuraya kapatalım. Oh, elim buz gibi. Elim dondu. Ha, şöyle. Bunu da şuraya kapatalım. Bir de. Neyse bir şey olmaz ya. Açılmaz inşallah. Geliyorum ben. Yarım saat sonra izim kaybolmuş. Nereden geldim de? Geleceğim yarım saat sonra. Kon getireceğim. Çok soğuk. Oh, yolu da açamadık. Oy. Oh. Ne soğuk böyle. Oh. Kameranın üstüne de kar gelecek inşallah bir şey olmaz. Yolun devamında biraz sonra açarız. Kuzuların yolu açılacak. Ay. Kuzuların yolları da açılacak. Elhamdülillah. Oh. Kapıların ağzı falan hep örtülmüş. Bir bura açık. Öbür üç mandıranın üçü de kapalı. Oh. Oh, dondu. Kameranın şarjı bitti. Geri kaldığımız yerden başlayalım. Gerçi az şarj ettim de. Vallahi karlar birikmiş iyice. Şeylere bak. Rüzgardan sarkık olmuş köşelerde. 3-4 gün sütçü de gelmez. Halen devam ediyor hafif hafif. Biraz açılmış. E5 görünüyor, yollar açık. Buz Gölü falan yavaş yavaş meydana çıkmış.
Allah buraya yarım metre kar birikmiş. Yolların kenarlarına, aşağılara, doldalara. Sütçü bir hafta gelemez. Ama o vuranıyormuş da vay vay vay. Vay vay. Buradan bizim el araba da gitmez. Yağsın yağsın, yerimiz var. Kotsar tarafından bir dalga daha gelir galiba. Yolun altı tarlalar görünmüyor. Toprak yok. İyi kar yağdı, iyi maşallah. Saatte 5'e geliyor. Ahıra girelim. Bayağı 1-2 saat işimiz var. Karlar sabahına temizledim, geri doldu. Bir daha temizleyeyim. Yollarımı bir açayım. Davar sulayacağım. Davarın önü kapalı. Hortumlar dondu. Dışarıda hortumlar karın altında. <laughs> Allah güzel ya. Perişanlığı daha güzel. Tek kar yağsın da ben akşama kadar ahırda beklerim. Buraya bak. Oo, bir metre kar birikmiş. <laughs> Çok güzel, çok güzel. Evet arkadaşlar, işlerim başlıyor. Kamerayı kapatayım ben. İneklere, danalara, koyunlara, toklulara hepsine. Ha, köpeğin altına da kon atacağım. Öbürlerinin şeylerine de baktım. Yatacağı yerleri ayarladım. Artık soğuk günler. Gece biraz daha rahat ederler. Suları falan hep donmuş. Köpeğin orada zaten yarım metre kar olmuş. Onları da temizleyeceğim. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere başka videolarda.